Ama hay ama hay ha ay çok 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 şükür rüyaymış. Ay az önce çok kötü bir rüya gördüm Zeynep. Ne sen güya çekip gidiyormuşsun falan. Zeynep. Zeynep.
Ne var be, uyuyoruz işte.
Zeynep.
Aa! Hayrola İsmail emmi?
Ay yok bir şey, kabus gördüm de.
<laughs> Kıçın açıkta kalmıştır. Hadi iyi geceler.
La la ha ha havle inna bin binna la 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 ma ah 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 ay ah. Ulan şu içine tükürdüğümün hayatından hemen memnun gibi biri olmak varmış ama neyse. Ne yapıyorsun sen?
Çişimi yapıyorum.
Öyle yapılır mı oğlum? Niye klozet kapağının üzerine çıkıyorsun? Kıracaksın kapağı.
Merak etme, kırılmaz.
Nereden bir biliyorsun?
Babam da böyle yapıyor.
Ne? Bana laf yetiştirme. Çişli yap çabuk. Hadi. Allah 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 Allah.
Kız hostes, çocukların çaylarını dağıtıver.
Vay be İsmail. Bak üç tanesiyle evlendiğim halde şu kadın milletini hiç anlayamadım biliyor musun?
Ama bu da nereden çıktı şimdi?
Zeynep yengeyi diyorum. Gül gibi evi var, yuvası var. Senin gibi aslan yürekli, çelik bilekli kocası var. Yediği önünde, yemediği ardında. Ama gitti işte. Demek ki gözü dışarıdaymış.
Durum pek öyle dedi değil memnun.
Yok yok, ben anlarım. Yengenin gözü sanki başka erkeklerde.
Saçmalama memnun. Adamın kafasını bozma sabah sabah. Allah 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 Allah.
Dünya arat bacım olsun ama ben diyorum ki...
Susar mısın sen?
Vallahi ben de üzüldüm ama bizim yapacağımız bir şey yok değil mi İsmail abi?
Var aslında ama...
Anne kör oldum.
Ne körlüğü lan? Gözünü çapak bağlamış, önünü göremiyor. Hadi yallah, yallah!
Evet. Artık şehre geldiniz memnun. Çocuklara her sabah kalktığında el yüz yıkamasını, dişlerini fırçalamasını öğret, tamam mı?
Ben yüzümü de yıkıyorum, dişlerimi de fırçalıyorum tertip. Aa, senin diş fırçası çok sert yalnız yahu.
Ah! Ne? Sen benimkini mi kullanıyorsun?
Ha, komşudan isteyecek değilim ya.
Aşk olsun tertip. Benimle de dalga mı geçiyorsun?
Ne oldu burada?
Top oynarken camı kırdılar baba.
Kim kırdı lan bu camı?
Ay.
Sen mi kırdın?
Hı hı.
O zaman İsmail abine sen ödersin parayı. Vallahi 5 kuruş para veremem cam için.
Of.
Kim kırdıysa o öder parayı.
Saçmalama Memnun. Bacak kadar çocuktan nasıl para alırım ben?
Alamazsan o senin problemin aslanım. O zaman sen ödersin parayı.
Aa, Zeynep arıyor.
Alo, ara beni boya beni. Telefon numaram 0900 900 919.
Alo, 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 Zeynep. Ha? Ne? Ya burası Kur'an kursu değil. Ya yanlış numara. Sapık mı? Sapık sana benzer ulan.
Gel şöyle otur tertip. Biraz sakin ol.
Sakin olamıyorum Memnun. Zaten yengenin gidişiyle kafam bozuldu.
Aman düşündüğün şeye bak İsmail ağabey. Na bu domuz beni 100 kere evden kovdu da gene de ayrılamadık.
Bu sefer başka ama Sabriye onu aklımdan çıkaramıyorum bir türlü. Nereye baksam onun hayalini görüyorum. Televizyona bakıyorum o.
Haber merkezimizin...
Aa.
Bugün İstanbul'da yağan yağmur hayatı alt üst etti. Alçak semtlere su basarken bazı caddelerde trafiğe kapatıldı.
Gazetelere bakıyorum. Gene o. Aa. <laughs> Etrafıma bakıyorum. Gene o Memnun. Aa.
Hadi artık kendine gel İsmail.
Aa, kendime gelmem için onun da buraya gelmesi lazım.
İstersen bir telefon et İsmail abi.
Doğru ya. Onu ben niye aramıyorum ki? Kaçta anasının numarası? Tamam buldum.
Efendim?
Zeynep!
Kimsiniz?
Benim, İsmail kocanım ben. 1.68 boyunda kumral ve yakışıklı kocanım. Hadi artık uzatma da evine dön.
Bak İsmail, o kadar nüfus evin içinde dolanırken eve dönmemi isteme benden. Bırak şurada 2-3 gün kafamı dinleyeyim.
Peki ben ne yapacağım burada?
Bir an önce misafirlerini sepetle, ondan sonra beni ara.
Bak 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 ama hayatım. Alo alo. Kapattı mı ne?
Sayın abonemiz, bu bir bant kaydıdır. Telefonunuz borç nedeniyle kapatılmıştır. Daha fazla bilgi için lütfen başka bir telefondan bizi arayınız. Telefonunuz açılana kadar ahizeyi her kaldırdığınızda Ajlan ve Mine'nin Aşk Olsun adlı şarkısını duyacaksınız ve çıldıracaksınız. Bu yüzden en kısa zamanda borcunuzu ödeyiniz.
Allah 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 kahretsin. Telefonumuz boştan kapanmış. İlk kez oluyor bu.
Baba, Kadir odanın duvar kağıtlarını yırttı.
Aa!
Boş ver. Oraya bir gazete kağıdı yapıştırırız, mis gibi olur.
<laughs>
Ya, Gel bakayım sen. Ver bakayım şunu. Çekil şuradan hadi. Zeynep yengenizin dolabını karıştırmayın demedim mi ben size?
Ya ne bağırıyorsun çocuğa tertip? Gel kızım ağlama. Sen git bavuldan babanın donunu al, onu al oyna. Hadi kızım hadi.
Ben işe gidiyorum.
Hadi uğurlar ola.
Koş hadi.
Karısızlık bunun iyice başına vurdu canım.
Eyvallah.
Ya bu Zeynep'in buna döneceği yok. Bari fıskıya isteseydi.
Ne diyor?
Vallahi bana kalırsa istiyor ama belli etmiyor. En iyisi ona emrivaki yapmak.
Nasıl yani?
Köye muhtara telefon edin. Fıskıya akşam otobüsüne atlayıp gelsin. İsmail Fıskı'yı gördüm dayanamaz. Ne Zeynep gelir gözüne ne de başkası. Şey gelse havasını alır. Eleman! Neydi ulan o karının adı?
Claudia Schiffer.
Ha işte.
Sen o gavur karılarının ismini babana öğreteceğine git de bir iş bul eşşoğlusu. Kolaydaymış. Başımızda bir gavur kuma eksikti.
Bulacağım ya. Her gün arıyorum işte.
Oralarda sana göre iş yok evladım. Başka yerlerde ara, başka yerlerde.
Tamam tamam. Bugün mutlaka bir iş bulacağım.
Biz bu fıskiye işini halledebilirsek çok iyi olacak. İsmail'le akraba olduk mu sittin sene gitmeyiz bu evden. Yerleşir kalırız lök gibi. Oh be, keyiflendim şimdi. Şşt karılar, bir kahve yapın da içelim değil mi?
Aa, konuştuğu şeye bak, sanki evde kahve var da.
Komşudan istesin Türkan.
Teyze merhaba.
Merhaba evladım.
Annem varsa biraz kahve istedi.
Tabii evladım, ver fincanını. Bu fincanla mı istediler?
Ya.
Alo Fıskiye. Benim enişten. Memnun. Bak şimdi beni iyi dinle. Bu gece otobüse atla, muhtara yazdırdım adrese gel. Burada tam sana göre bir koca var. Adı İsmail. Alo. Şşt, alo. Alo. Fıskiye kız. Alo. Ha, muhtar ne oldu bu bizim deli kıza? Otobüse bilet almaya mı gitti? Yahu lafımın bitmesini bekleseydi bari. Neyse hadi. Bye. Vay ha. Ulan iyice şehirli olduk be.
Şoför emmi, daha hızlı yürü, daha hızlı, daha hızlı. Gaza bas, gaza.
Daha fazla gaza basamam abla. Allah ne verdiyse gidiyoruz işte.
Aa, kusura bakma bak Zeynep.
Ne Zeynep'i ulan?
Ay ay ay, ay affedersiniz.
Siz saçlarınızı mı kestireceksiniz?
Hayır, ben intihar etmeye geldim. Bundan önce iki kez bileklerimi kesmeye kalktım. Ama kıyamadım. Sonra boynuma taş bağladım. Ama gene atlamaya cesaret edemedim. Sonra İsmail Berber'i tavsiye ettiler. Sakal tıraşı yaptıklarının yarısı kan kaybından ölüyormuş dediler. Kalktım geldim.
Ya öyle demek. Ben de kaçayım artık. Bugün sıra çokmuş, yarın gelirim. Evet.
Selamun aleyküm.
Ay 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 aleyküm selam memnun.
İsmail bak ne diyor. Bu itler evde oturup camları kıracağına gelip buradaki camları kırsınlar. Yani pardon, gelip burada çalışsınlar. Al şunları çırak yap. Eti senin, kemiği benim. Geri kalan organlarını da Türk Hava Kurumu'na bağışlarız.